Abla. Abla çek bizi. Bugün günlerden çarşamba abla. Bugün de balığımızı yedik. <laughs> Şu tatlılığa bak abla. Rahat bir 10 kilo.
<laughs> Göbeğine baksana.
<laughs> Sen 10 kilo oldun mu Bobo? Bobo. Bubuş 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 bubuş. Allah'ım ben seni çok seviyorum ya. Vallahi ben seni çok seviyorum Bobo. Benim şişko. Şişko.com. Gel gel buraya gel gel. Vereceğim kızım.
<laughs> Şila'nın sesi.
Şila, Şila yürüyemiyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Banka doğru gittiler, görüyor musun? Yani orada veriyoruz ya.
Tarçın nerede?
O ileriden geliyor.
Baba! Baba nerede? Baba çıktı çıktı.
Orada orada bak, aynı yerden çıktı.
Şişko! Şişko gel şişko. Seni şişko seni. Gel. Süper dörtlü burada. Hadi şimdi mama keyfi. Dur vereceğim dur. Dur dur aşkım dur. Dur lan dur. <laughs> Ya ağzında iki tane var ağzında. Oğlum yavaş ye lan.
Bir şey söyleyeceğim. Havada aldı onu. O bitirmeden istiyor. Bak ağzındayken aldı, gördün mü?
Ağzındayken istiyor. Güneşten aldı ya.
Bak ağzındayken <laughs> balığın kuyruğu ağzında yeni sana geliyor.
Bak kusuyor bak şimdi onu yavaş ye yavaş yavaş. Seni şişko yavaş ye. Boğulacaksın. <laughs> Şila. Şila gözü.
Havada yakalıyorlar hep.
Şurada iki tane balık var bak görüyor musun acaba? Gel buraya Şila, al bunu ye. Tarçın nerede ya? Tarçın! Gel!
Baba az önce Şila'nın ağzından mı aldı onu?
Sen nasıl yiyorsun lan? Oğlum sen nasıl yiyorsun öyle? Nasıl bir yeme şekli?
Baba çiğnemiyor bile, bak hemen bitirdi. Bak.
<laughs> Fake attım. <laughs> Gelmek istiyorum. Dur dur dur. Beni mi yiyecek? <laughs>
<laughs> Çok kilo aldı ya.
Abla. Abla.
Balıkları iyi şişirdik.
Oo, abla kaldıramıyorum abla.
Oo.
Abla bu nasıl bir kilo?
Bu nasıl bir göbek?
<laughs> Hadi mama ye biraz mama. Gel mama vereyim. Tarçını bekleyeyim de tarçını biraz vereyim yazık.
Şila'yı ilk defa mama yerken görüyorum.
Mama niye yemiyorsun şişko? Seni şişko.
Babiş.
Seni şişko. Abla.
Sen niye mama yemiyorsun?
Abla bak abla. Abla çek beni abla. Abla dövüşümü çek abla.
İşte o.
Şişkoyum ben. Ne olmuş?
<laughs>
Hepsini ben yiyeceğim. <laughs> Ya sen nasıl bir şişko oldun ya? <laughs> Tosun lan. Lan tosun olmuş bu ya. Tarçın acaba nerede? Bir bakayım tarçın.
Tarçın ileride. Baboş.
Bir şey yok kızım, hadi mama ye mama. Mama yiyin hadi. Hadi gel mama ye gel. Hadi mama mama mama. Hadi. Gel mama ye. Hadi kızım mama ye. Hii. Oğlum poşet poşet. Sen elime nasıl vuruyorsun kız? Ben şunu çıkarayım da.
Hala balık arıyorlar, görüyor musun?
Dur.
Baba ile Şila.
Abla. Abla çek bizi. Bugün günlerden çarşamba abla. Bugün de balığımızı yedik. <laughs> Sabah kahvaltısında balık var. Balık keyfi. Abla. Abla çek abla. Şu tatlılığa bak abla. Rahat bir 10 kilo.
<laughs> Göbeğine baksana.
<laughs> Sen 10 kilo oldun mu? Bobo. Ha bobo. Babuş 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 babuş. Allah'ım ben seni çok seviyorum ya. Vallahi ben seni çok seviyorum bobo. Benim şişko. Şişko.com. Kedi mi geldi?
Kuşa yapıyor.
Aynen mama yiyeceksiniz. Hep balık yok.
Tarçını bundan mı aldın ya? Şila temizliğe gel. <laughs> Şila.
Şila balık arıyor.
Şila kızım. Hani balık? Nasıl yedin lüpür lüpür ama kız. Hepsini yedin kız. Bobo hiç çiğnemeden direkt lüp. Yani böyle bir yeme şekli yok.
Baboş.
Şeye doğru yürüyeceğim. Orada tarçın oraya bizi görebilir.